Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Öyle 2-3 tane savaş yapıp taş sandığını açacağız. Ücretsiz sandığı açayım ben. Domuz binici kullanıyorum, iyi oldu. Size destemi göstereyim. TC kullanıyorum. Şimdi 2-3 savaş yapıp taş sandığını açacağız. Bakalım. Şimdi kim nasıl biri çıkacak? 8. seviye. Şu iksir toplayıcısını alalım bir. Şuraya koyalım. Bu arada zaman gözükmüyor. Şunu tam şu ortaya alayım. Bakalım adam ne atacak şimdi. Ona göre. Burada ne yapayım? Şunu bırakacağım artık diyecektim. Adam zehir attı. Şansıma sokayım ya. Oo, topu çok yanlış attı. Şuraya bir çarpma atalım. Geç attık be. Neyse devam. Şunu şuradan bırakayım. Adamın kartları benden yüksek gibi. Benim topum 7. seviyeydi herhalde. Büyük ihtimal. Ateş ruhları bir gitsin, iskeletler atacağım. Yani başka yapacak bir şey yok ona. Elimde kart yoktu. Ama orada Valkür güzel tankladı kaleyi. Silahşör de vurdu. Şimdi şu iksir toplayıcısını bir daha koyacağım şuraya. Destem zaten seviyeleri çok düşük. Şunu şuraya koyalım. Aynen, adam kullandırdığımız iyi oldu. Ona karşı ne yapayım? Şunu koyayım artık. Şunları da tam şunu atayım. Tamam. Şimdi şu kaleye domuz binici atacağım bir tane. Adam durdurmaz inşallah. Durdurdu. Neyse, sıkıntı yok. Şu anda biz üstünüz adamla. Onu attı. Silahşör iskelet. İskeletlerim daha 6. seviye. Hiç kullanmadım. Yükseltmedim de. Şuraya bir iksir demiş. Şundan şunu koyayım. Artı şunu atayım. Bir de gelene şunu atalım. Şuradan da silahşör salayım. O kule bende zaten. Kuleye bir de domuz binicisi. Adam topu harcadı. İyi oldu benim için. Benim topum var. Onu oraya koyayım. Bakalım kim alacak. Benim Valkyrie orada ortada kulenin canını bayağı bir azaltmış. Şunu bir koyalım şuraya. Şunu da şuradan atayım.
Adam şey attı, zehir attı. Ben şu Valkür'ü şuradan salayım. Artı zehir atayım, bir de çarpma atayım. Bir de şuradan atayım. Kaldı 10 saniye. Aha gitti. Bu savaş böyle oldu. Yenildik. İkinci savaşta görüşmek üzere. Arkadaşlar devam ediyoruz. Demin bir tane savaş videosu daha çekmiştim. Onu kazandım zaten. Ama kaydetmedi yani program. Şurada 2-1 kazandım. Ama program kaydetmedi. Android için bir tane rootsuz program biliyorsunuz. Lütfen yorumlara yazın. Şu an ben Mobizen kullanıyorum ama videoyu çekerken ara ara kapanıyor. Video boşa gidiyor. O yüzden deminki video gitti. Aslında güzeldi o video. Neyse devam edelim. Şimdi yeni bir savaşa girdim. İki tane taç kulesi alsak yetiyor zaten. Taş sandığını açıp kapatacağım videoyu. Bu arada abone olmayı unutmayınız. Şu Valkür'ü salalım. Cadı attı. Cadıya karşı Valkür alır zaten. Orayı da bir çarpma atalım şuraya. Artı silahşör. Orası bizde zaten. Ben oraya bir şey atacağım ya. Atacak bir şey kalmadı ki abi. Neyse. Aldık orayı. Binici artı zehir güzel iş yapıyor. Hemen şuraya bir çarpma atayım. Fazladan bir kere vuruş demek oluyor çarpma. Hemen oraya bir Valkür atacağım bu sefer. Şöyle toplasın cadıyla Pekka'yı rahat. Aynen aldı. Arkasından salacağım zaten az sonra bir şeyleri. İksir toplayıcısını koyayım şuraya. Az bir iksirim de olsun. Adam koyduktan sonra direkt alırsa hiçbir şey koyamam. Tamam. Valkür attı. Şimdi bekleyeceğim az. Silahşörü şu en arkadan salacağım abi. Saldım şuradan. Ne atacak tek bir şu var. Adam ortadaki kuleye hasar verdi ve onun şeyi açıldı. Hata yaptı. Yani ben bu savaşta ondan daha çok üstünüm. Ortadaki kule de vuruyor bende. Bakalım ne yapmayı düşünüyordu. Zehri ortadaki kuleye hasardı.
Abi. Şurayı bir çarp atacağım. Binicimin çıkmasını bekledim ve tam zamanında attım zaten. Şuraya bir zehir atayım, hemen gitsinler. Artı slasher. İskeletler atayım. PK iskeletlere vuracak. Aynen. Ve bir çarpma atacağım şuraya. Tamam, aldık. Diyecektim, alamadık. Bakın adam ne atacak. Ben orayı bir zehirden atayım madem zehri. Sonra minyonları tutmam gerekiyor. Aldım kuleyi. Hemen çarp atsam şuraya hepsi ölecek zaten. Aynen, ama adam da aldı. Şimdi ben hemen şuradan dalacağım şöyle. Domuz binici artı zehir. Arkasından slasher. Mini Pekka oradaki kuleye çok fazla hasar verecek. 1400'e kadar düştü canı. Hem orayı savunup hem buradaki şeyi almayı deneyeceğim. Minyonları iskeletlerle geriye çektim. Ama bir şey fark etmedi. Aynı şekilde dalayım ben. Valkür artı binici. Artı çarpma atayım şuraya. 700 canı kaldı. Bakalım şimdi ne olacak. 664'e kadar düştü canı. Bir Valkür atayım ben şuraya. Şimdi binici artı zehir atacağım. Son atağım yani, süre yetmeyecek. Alırsam alırım, alamazsam gitti zaten. Büyük ihtimal aldım. Aynen aldım. Kolaydı yani. Şimdi taş sandığını açalım. 29 kupa. Taş sandığı açalım. Altın verdi. Taş 2 tane. Ateş ruhları. Okçular. Goblin kulübesi. O cadı çıktı. Destansı güzel. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.